Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar benim hesabım bu arkadaşlar. Benim hesabım bu sandınız. Ama ben arkadaşımın hesabıydı. Nerede o? Nerede o? Arkadaşlar siz de bizim kulübe katılabilirsiniz. Bu arada bak bu hesapta oynuyordum ben. Arkadaşlar. Benim hesabım bu arkadaşlar. Benim hesabım arkadaşlar. Arkadaşlar 7210 kupayım Frank var. Mr. P var. Max var. Piper var. Tara var. Arkadaşlar 23 karakter. Çıkamayan karakterler burada. Ama en çok gizemli çıktı ya. Arkadaşlar. Neyse hemen başlayayım. Neyle gireyim? Neyle? Tara. Arkadaşlar Tara ile giriyorum. Ben hemen Tara ile girdim. Girdim arkadaşlar. Arkadaşlar çok oluyor ya. Boş ver. Bana gelmez. Gelmedi. Arkadaşlar oynuyoruz. Şimdi o belki alırım. Of. Çok can götürdü ama arkadaşlar. Şimdi hemen oynayalım. Oo, Shelly var. Öldüm lan. Aralarına girmeyecektim. Arkadaşlar ne gireyim ya? Ne girsem her yerden bir karakter zıplar. Ne gireyim ya? Ben Shelly gireceğim. Shelly gireceğim arkadaşlar. Ama Shelly girince de çok güçlü şeyler de geliyor. Yarışçı Carl vardı orada. 8 seviye Shelly. Güzel ya. Rudo Primo. Gelsin o bakayım. Kime sataşıyormuş? Ölüyordum ya.
Arkadaşlar bizim kulübe gelmeyi unutmayın. İsmi Hadik'tir. Hepsi büyük. Size göstereceğim. Zaten gösterdim. Arkadaşlar Türkiye sıralamasına girer miyiz ya? Arkadaşlar gelirseniz Türkiye sıralamasına girebilmek için şansımız olabilir. Çok kupa kasıyoruz orada. Kupa kasmayanları atıyoruz. Arkadaşlar. Daryl çok güçlü çıktı. Benim Daryl'ım da güçlü. Ya Carl var. Yarışçı Carl ya. Adam 80 taşı aldı ona. 80 taş arkadaşlar yarışçı Carl. Bende yok da. Şeyi var. Normal kostümü değil. Benim lan o. Arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Boran abim de sana kızar.
Şimdi ya bana gelme ya.
Benim
Mortis kaçtı.
Haklısın.
Gel sen gel. Ben seni öldürmezsem adam değilim lan ben.
Afiyet olsun.
Oo, ben bunu nasıl öldüreceğim? Yeter lan, sen de bir git. Sen git lan. Hadi bakayım. O boss'u bana bırakmayacaktın. Selilion bekle sen de ya. Yeter lan, yeter yeter. Siz kime sataşıyorsunuz? Hayır lan. Hayırdır. Hayır yanma. Yanma, sakın yanma. Sakın yanma. Sakın yapma. Sakın.
Allah.
Bunu bana yapmayacaktı. Arkadaşlar.
Az diken şunu Tefo.
Ne girem?
Ulan hiç mi ziyarete gelenimiz gidenimiz olmadı? Herkes elinde Tefo.
Arkadaşlar Brock gireceğim. Brock en sevdiğim karakterdir. Ama kendisi 10 rütbe niyeyse.
Demek ki yaz geldi. Müjdeler geldi.
Şimdi
It's go time. Neymiş? Ev valisi geldiğine göre
arkadaşlar internet gitti kastı ya. Oo. İnternet kastı ya. Kim giriyor Brawl Stars'a ya? Gitti işte.
gel gecede babayı oldu Tefo.
-2 yedik.
Hiç olmayacak bir şey oldu abi.
Ya arkadaşlar, videonun sonuna gelelim.
Biraz.
Aşağıdan like atmayı unutmayın.
Fiş faciran vardır Kapılar çıkmasın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Çıkmaz çıkmaz.
Önce bir şey göstereceğim. Ne göstereceğimi unuttum. Arkadaşlar ağzı açık konuşmuyorlar ya. Ağzı açık konuşmuyorlar.
Babamla ben birilerini vuracağız diye evlerine baskın yaptık.
Niyeyse. Dur, şey var mı? Ağaç kakan Barley.
Meğer onlar evde yokmuş.
Yok.
Ablamlar oradaymış.
Yok ya. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Göstermeyi unuttum. Bakın arkadaşlar, 16 kişiyiz. Ben 6.yım ya. Arkadaşlar gereken kupa 1000. Gelin lütfen. Lütfen. Arkadaşlar kıdemli üye olabilirsiniz. Hadi, hadi bay bay.